Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu minik canavarı civciviyle oynatacağız. Oynatacağız. Bırak beni, bırak. Hadi. Gelsin civcivler. Bir dakika. Fıstık ezmesi. Gelin yiyelim civciv. Attım, oynattım. Oynuyor hadi. Siz de onu izlersiniz arkadan. Açtım. Dubai çikolatası yiyoruz. Enerjimi alıyor. Gerçekten de çok iyi. <laughs> Hadi ben sizi çok seviyorum. Kediyle başladım. Kediyle bitirmeliydim. <laughs> Süper Mısır çarşısı. Ben bunların bağımlısıyım. Bir kere, bir kere yedim mi bir daha unutamıyorum. Hemen bitirmeliyim videoyu.